Göremiyorum, bunu yapacağım. Çok manyak olacak, sadece izleyin. Yazıyorum. Open Bobby's Grave Chris. Dostlarım şu an Chris bence çok şaşıracak, bakın. Beni şu an büyük ihtimalle konsey kalesinde öldüğümü falan sanıyor Chris ama bakın izleyin. Yazdım. Bobby'nin mezarını aç Chris yazdım. Aa dostlarım bakın etrafa bakıyorlar. Aa zor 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 zor. Aç aç mezar aç. Mezar aç, git mezar aç. Mezar aç.
Sei muito bem dessa mina, a peça nós já conhece. Sei muito bem dessa mina, a peça nós já conhece. Ela pode, ela pode, ela pode, ela, ela, ela pode, ela pode, ela pode, ela, ela, ela pode, ela pode, ela pode, ela, ela pode, ela pode, ela pode, ela,
Chris şu an Bobby'nin yerini soruyor. Dostlarım Chris Bobby'nin ölmesini istiyor, Anna'yı da getirmelerini istiyor. Bunlar Bobby'yi öldürmemişler, Anna'yı öldürmüşler, Anna'yı mezara koymuşlar.
Sei muito bem dessa mina, a peça nós já conhece. Sei muito bem dessa mina, a peça nós já conhece. Ela pode, ela pode, ela pode, ela, ela, ela pode, ela pode, ela pode, ela pode, ela pode, ela
Vallahi bir mesaj yazacağım. I always be watching you Chris. Seni her zaman daima izleyeceğim Chris yazdım dostlarım.